Ve güzelliklere çıksın diyelim. Tüm her şeyiniz gönlünüzce olsun. E, canlarım benim, biraz rahatsızım, kusura bakmayın. Sesim biraz kötü gelirse, e, dilim sürçerse affınıza sığınırım. Sizleri çok seviyorum. E, bana fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana yazabilirsiniz. Oradan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Oradan size yardımcı olmaya çalışacağım. Evet canlarım, hadi hep beraber e, kahve falımıza bakmaya başlayalım. Tarotlarla da cevaplarımızı verelim. Şöyle faldan anlayanlarınız varsa ekran başına. Canlarım, şöyle yakından gösteriyorum. Hayatınızda bir dönem açılıyor. Yeni bir dönem. Bu açılan dönemde yeni ilişkiler görüyorum. Yeni başlangıçlar, mutluluk, e, sevinç, anlayış, hamilelik, gebelik, e, her şeyi görüyorum arkadaşlar burada. Yaklaşık beş hafta veya beş ay sonra isminde veya soy isminde N harfi, T harfi ve M harfi olan birinden çok güzel haberler alacaksınız siz. Güzel e, haberleriniz arka arkaya geliyor. Şöyle söyleyebilirim. Aşk konusunda mutluluğunuz, sevinciniz ve anlayışınız çok güzel şekilde ilerleyecek. Bakın ikiniz birbirinize biraz uzak duruyorsunuz, biraz trip atıyorsunuz ama birbirinizle aranızdaki e, bağlantınız, aranızdaki ilişkiniz ve aranızdaki hiçbir şey e, yani kopmamış. Aranızda sizin birbirinize bağlayan ince bir çizginiz var arkadaşlar. Bu ince çizgide güzel adımlar atacaksınız. Ama bu aralar nedense şöyle göstereyim size. Bir tripler, böyle bir e, kıskançlıklar. E, bu yüzden e, aşırı derecede bir e, stres, kavga ara ara olur bu sevgi, evlilikte, ilişkide bunlar normal şeyler. Bunları çok fazla kafaya takmayın. Yalnız eşinize kızıp, sevgilinize kızıp e, ya da e, ne diyeyim ben size, e, çevrenizdeki birilerine kızıp bir sosyalleşme, bir gezme, böyle bir kutlamalara katılma, böyle aşırı derecede bir e, trip atma huylarınız başlayacak. Onu da söyleyeyim. Mutluluk açısından yeni başlangıçlarınız e, arka arkaya geliyor. Hayatınızda pozitif bir dönem içerisine gireceksiniz. Yeni ilişkiler, yeni arkadaşlıklar, yeni ortamlar, yeni fırsatlar. Hadi hoş geldin diyelim. Ama e, çevrenizdeki insanlara karşı biraz nazik, açık sözlü ve biraz arkadaş canlısı olursanız iyi olur. Çünkü bu aralar diliniz bir sivrilmiş, bir sivrilmiş. Bir şeylere kızmışsınız. Onlara günlerinizi göstermek istiyorsunuz arkadaşlar. Bu arada yolunuza çıkan iyi haberler var, kutlamalar var. Ama üç gün, üç hafta, bu ayın üçünde, e, ayın üçlerinde, ayın üçüncü haftasına çok dikkat edin. İlişkilerinizde biraz romantizmi kaybedip biraz, e, bakın şurada da görülüyor.
Bir ikilem, bir üçüncü kişiler yüzünden tartışmalarınız aşırı derecede olabilir. Eşin, eşinizin geçmişte yaptığı hatalar, e, uyum, böyle e, sizin geçmişinizde yaptığınız bazı söylediğiniz sözler şu dönem içerisinde özellikle altı gün altı hafta içerisinde çok fazlasıyla gündemde olabilir arkadaşlar. Çok çok dikkat edin. Bu dönem içerisinde e, sevdiğiniz insanın size daha çok yaklaştığını, ilişkinizde yenilenme olduğunu e, göreceksiniz ve işinizden ya da ilişkinizden bir hediye alabilirsiniz. Bir hediye, bir kutlama yapabilirsiniz. Ama arkadaşlar biraz dikkat edin ya. O kadar çok sıkıntı yaratmışsınız ki kalbiniz çok kararmış. Bakın şurada bir parça var. E, içinizdeki o ifadeyi, o parçayı atabilirseniz daha da güzel böyle e, kendinizi e, yenileyeceksiniz. Çok kaygı ve çok tasa ettiğiniz için bir hamilelik, bir gebelik durumunuz olamıyor. Hülya Hanım, ben ne zaman hamile kalabilirim? Ben ne zaman çocuk istiyorum? Yani benim çocuğum ne zaman olacak diyorsunuz ama çok kafaya taktığınız, kaygı ettiğiniz veya çok o, fazlasıyla e, yani psikolojik olarak etkilendiğiniz için doğurganlığınızı da etkiliyor bu. Nasıl kafanızdaki bu sorunları, nasıl kafanızdaki bu ilişkiyi tamamen hayatınızdan çıkarırsınız? O zaman hamilelik kalacaksınız arkadaşlar. O zaman dediğim ne zaman? Bir sene içerisinde görünüyor ya da iki sene içerisinde. Bir sıkı çalışma içerisine girmişsiniz. Ya bu aralar nedense bir çevre tarafından, eşiniz tarafından ee, sürekli bir takdir edilme. Anneniz tarafından da olabilir, aileniz tarafından da olabilir ama sürekli bir takdir edilme isteğiniz var arkadaşlar. Yani beni takdir etsinler istiyorsunuz. Ya beni bugüne kadar sanki takdir etmediler, emeğimi alamadım. Beni takdir etsinler. Yani beni sevindirsinler istiyorsun. Ee, çünkü çok çabalamışsınız. Çok böyle e, ayak altında ezilen kişi sizsiniz ama pof poflanan başka kişiler. Bu durum sizin yaklaşık bir senedir çok kafaya takıyorsunuz. Son sekiz dokuz ayınız kalmış. Çok güzel bir döneme gireceksiniz. Belki iki bin yirmi üç sizin için çok çok güzel şeyler ifade edecek. Arkadaşlar, parasal anlamda iyi haberleriniz gelecek ama zorlayacak haberleriniz de yakında. Bir kredi, bir ipotek çekmeyi düşünüyorsunuz. Yalnız dış etkenler, dışarıdan aldığınız haberler, biraz her şeye burnunu sokan insanlar sizi e, biraz çelişki içerisine sokmuş. Yani bir baba, bir dede faktörü görüyorum burada. İsminde veya soy isminde. İ harfi, Ö harfi veya Ü harfi olan arkadaşlar.
Eline almış bir tane top patlatı patlatacak yani. Bir söylediği laf sizin çok zorunuza gidebilir. Ama çok bereketli bir döneme gireceksiniz. Hatta e, dört ay içerisinde, dört ay sonra bereketli bir döneme e, kendinizi adı, yani hazırlayın. Bir ödül alabilirsiniz. Aynı zamanda çok o, fazla çalıştığınız için parasal anlamda da bir iyi haberleriniz gelecek ama paranızın çok fazla bereketini göremiyorsunuz. Bir taraftan giriyor, bir taraftan çıkıyor arkadaşlar. Ha bu ekonomik dolaydan dolayı, ekonomik sıkıntılardan dolayı arkadaşlar, sizle ya da işinizle, şununla bununla e, alakası yok. Bakın bir ikileminiz var şurada. Gitmek istediğiniz, tasarladığınız bir yolunuz, almak istediğiniz bir şeyiniz var. Çok güzel ağacınız çıkmış. E, büyüyeceksiniz. Hanenize gelin, damat, bebek giriyor arkadaşlar. Üçünden biri. Neye niyet ettiyseniz. Çünkü olumlu haberleriniz arka arkaya. Sağlık açısından evet sorunlar yaşıyorsunuz. Sizin için sürekli iyi ya da kötü haberleriniz de var. Ee, bir iyileşme enerjiniz çok yüksek. Ee, çok sıkıntı ve stres ettiğiniz için de stresten dolayı kalbinize ara sıra bozukluklar olabilir ritim konusunda, buna dikkat edin. Ruhunuzda derin bağlantılar var, derin yaralar var. Yani bunu kafanızdan bir kere bir atmanız gerekiyor canlarım benim. Yani üzüntüyü, acıyı atmanız gerekiyor. Şu aralar bir de karşılıksız aşk yaşayan, sevgisinde karşılığını alamayan, duygusunu bastıran kişiler, ee, sorunlu bir ayrılık yaşamış olanlar beni iyi dinlesinler. Hayatınızda böyle evlenmek üzereyken, nişan, düğün, iptal edilen olanlar. Bu aralar çok sosyalleşeceksiniz. Ee, üzüntülerinizi bastıracaksınız. Bazı kötü ve üzücü haberler alabilirsiniz. Ayrıldığınız kişi evlenebilir veya nişan, nişan yapabilir arkadaşlar. Bu duruma kafaya çok takacaksınız. Ama şöyle de iyi olacak. Bir an önce artık bu girdiğiniz depresyondan kurtulacaksınız. Çünkü hep bir içinizde bir umut varmış. Acaba dönecek mi? Geri beni arayacak mı? Ne zaman gelecek? Bitti. O artık başkasıyla. Siz artık yeni insanlarla tanışıp e, hani e, yeni böyle e, ortamlara gireceksiniz. Hayatınızda ve çevrenizde insanları, kişileri değiştireceksiniz. Değiştirmede çok çok işinize yarayacak arkadaşlar. Gerçekten sizi çok işinize yarayacak. Belki e, yeni bir ilişkiye bir anda başlayacaksınız. Sizin için çok zor görünüyor bu ilişkiye başlamak. Bunun nedeni çünkü daha önce aldatılmanız, yarım bırakılan bir ilişki, karşılıksız bir aşk sizi gerçekten çok fazlasıyla etkilemiş. Duygularınızı hep bastırdığınız için artık duygularınızı bastırmak istemiyorsunuz.
Hani ee, geçmişte mücadele verdiğinizi görüyorum ama artık e, ayrılık, boşanma isteyenler tamam bitmiş artık. Bu üç ay içerisinde bu boşanmayı, ayrılığı, her şeyi gerçekleştireceksiniz. Ve hayatınıza yeni bir iş başvurusu yapabilirsiniz. Parasal anlamda e, borçlarınız var, bunu ödeyeceksiniz ama sizi karşıdaki kişi engellemiş. Sizi artık istemiyor. E, bu dönem içerisinde düşük yapan arkadaşlarımıza da sesleneyim. Merak etmeyin. Yeni gebelikler karşınızda duruyor. Karşınızda dedim, çok yakınızda. E, bitmiş evlilikler için falan e, siz de biraz kafaya takmışsınız ama e, yakın arkadaşlarınız olabilir, aileden biri de olabilir. Yakın zaman içerisinde bir bebek görünüyor. Düşük yaptığınız için çok fazla üzülmeyin. Rabbimin bir bildiği vardır, bunu düşünün. Belki çocuk sağlıksızdı. Belki o çocuk sizin için hayırlı olmayacaktı. Daha iyileri, daha sağlıklıları sizin olacak. Ben de bir anneyim. Üzüldünüz biliyorum. Evlat çok, Allah kimseyi evladıyla sınamasın. Ama emin olun daha güzel sonuçlar sizi bekliyor. Bakın şurada net olarak çıkmış. İsminde veya soy isminde N harfi, P harfi, T harfi olan arkadaşlar. Hadi gözünüz aydın, gidiyorsunuz. Ee, sizin tayininiz çıkmış ya da işe kabul etmişsiniz. Başka şehre doğru yol almış gidiyorsunuz arkadaşlar. Bir gidişinizi görüyorum. Ha bu arada evli olanlar. Eşim anasına çok yaklaştı. Eşim ailesinden taraf. Eşim beni savunmuyor diyenler beni iyi dinleyin. Hayır. Eşiniz sizinle de çok iyi. Siz eşinize sürekli bunları bıt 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 söylediğiniz için adamın kafasına sokan sizsiniz. Anan şöyle, bacın şöyle, ana baban böyle, ailen şöyle demeyin. Adamın ailesi, anası, babası aklında yokken siz aklına soktunuz. Hah, gözünüz aydın. Aklına sokup aranızda bir mesafe açtınız. Yapmayın bunu. Kesinlikle kesinlikle yapmayın. E, eşeğin aklına karpuz kabuğu sokar derler ya. Siz sokuyorsunuz. Yani sonra da ceremesini çekeceksiniz. Yakın bir zamanda nişan, düğün ya da e, nikaha gidebilirsiniz arkadaşlar. Orada canınızı sıkan durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bir kendinizi geri hissetme, sizi adam yerine konulmama ya da sizinle ilgili böyle bir e, konuşmalar sizin kalp kırıklığına, e, gözyaşlarınıza sebep olabilir. Ama bunu kesinlikle kimse görmeyecek, kendi aranızda halledeceksiniz. Sizin e, kalbinizin üstünde ağır bulutlar uçuşuyor. Yani bir gözyaşı olduğunu görüyorum. Kafaya çaktığınız e, çok sorunlar, e, durumlar var. Üzüntü görüyorum arkadaşlar.
Acıya neden olabilecek, acıyı yaşayabilecek bir haber alacaksınız. Sanki bir şeyiniz kaybolacak ya da bir şeyi kaybedeceksiniz. Bir kaybetme görüyorum. Tam anlamıyla bu sizde çok büyük bir kalp kırıklığı, e, yani gözyaşına sebep olacak. Çevrenizde çok sevdiğiniz birinin size ihanetiyle karşılaşabilirsiniz. Siz diyorsunuz ki o benim yanımda, arkamda diyorsunuz ama o kişinin size böyle bir ihaneti var arkadaşlar. Yani ihanet ne derseniz sizi tehlikeye sürükleyecek. İş yerinde de olabilir. Sizi kullanacak bu kişi. Hani e, belki onlar yüzünden e, işiniz ya da e, paranız tehlikeye girecek ya da evliliğiniz tehlikeye girecek. Çünkü sizden yalancı şahitliği isteyebilir bu kişi. Sizden e, yalancı şahitliği, ortaya yalan atma isteyebilir. Sahip olduğunuz sevinç ve mutluluğu çok kıskanıyor. Şükredin arkadaşlar. Elinizde olan her şeye şükredin. Tüm bunlar yaşanırken bir yolculuğunuz var yalnız. Zorunlu bir yolculuk yapacaksınız. Hasta olan, uzaklardan gelen bir telefonla ani bir yola çıkacaksınız. Biraz da buna üzüleceksiniz. Hani e, anlam çıkarmak gerekirse hazırlanın arkadaşlar. Hasta yakınınız biri varsa onun ölümü, e, onun alacağınız telefonla ölümüne hazırlanın. Ne zaman derseniz, Hülya Hanım bu ne zaman? dokuz hafta veya dokuz ay sonra. Yaklaşan güzel gelişmeleriniz de var ama bunu kafaya çok takacaksınız. Bu dönemde muhtemelen gözyaşı ve üzüntü, e, kalp kırıklığı görüyorum. İlişkinizde bazen e, bu yüzden e, çok kafaya taktığınız için dağılma ya da ayrılma, ben ayrılacak mıyım diye düşünmeyin arkadaşlar. En kötü gününüzde bile, en kötü zamanınızda bile bir ayrılık görmüyorum. Hani ilişkisi güzel gidenler için. Ama geçmişte yaşanılan e, hataların bir kenara bırakmanız gerekiyor. Önce ilk baş kendinize zaman ayırın. Bakın hep başkalarına zaman ayırmışsınız. Hep başkalarını kafaya takmışsınız. Şu an üzerinize çok güzel bir şemsiye. Artık kimsenin hayatınıza, ailenize, yuvanıza, çoluğunuza, çocuğunuza karışmasını istemiyorsunuz. Çocuğunuzun biriyle ilgili de bir endişeniz var. Kim? Bakın şurada harfler çıkmış. yedi gün yedi hafta içerisinde E, L, Y, T harfi olan kişiler büyük bir aydınlanma yaşayacaksınız siz hayatınızda. Stresiniz son bulacak. Hayal kırıklığınız son bulacak. Ani bir iş çıkışı, ani bir iş bulma. Ummadığınız anda işten çıkacaksınız ve ummadığınız anda bir iş bulacaksınız. Siz böyle şaşıracaksınız. Yani hızlı bir şekilde hareket ediyorsunuz. Çünkü iş arıyorsanız, işinizde sorunlarınız varsa, şu aralar umutsuz kaldıysanız arkadaşlar cesaretinizi kesinlikle kırmayın.
Yani e, hem duygusal olarak hem maddi olarak hem manevi olarak e, bir çöküş yaşamışsınız. E, kiranız mı çok yüksek? Kira e, ya da ev sahibiyle probleminiz var. Kiraya çıkacaksınız. Ev değiştireceksiniz. Bir ev almak istiyorsunuz ama biraz daha bekleyin. Çünkü baya baya bu o ev meselesi sizi sıkıntıya sokacak para yüzünden. E, ezdirmeyin kendinizi. Boşanmak üzere olanlar için de söylüyorum. Biraz nazik olun. Destek olun. Çünkü çok kavgalarınız ve gürültüleriniz var. Affetmeyin ama uzlaşmaya çalışın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hastayım, kusura bakmayın. Bana fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz.